Herkese yepyeni bir Parking Tycoon Business Simülatör'den selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün neler yapacağız bakalım. Bugün ilk etapta burayı bir faaliyete geçireceğiz. Büro ofisi. Ondan sonra belki şu ikinci yeri de açarız. Araçlar gelsin, katasın vesaire. Park etsin. Bakalım. Ama şu araçların lambaları niye yanmıyor geceleri, ben onu anlamıyorum. Ya da yanıyor da biz mi fark etmiyoruz? Öyle bir sıkıntı mı olur? Neyse bakalım. Şu anda 5 seviye olmamıza az bir zaman kaldı. Onları da biz tamamlayacağız büyük ihtimalle. Bakalım burada neler var. Boya şart. 5 tane kalıyor ondan sonra. Boyalayalım. Hatta demir falan çekeceğiz tekrardan. Bu tamam. Burayı da yapalım. Hiç sessiz olmasın. Hadi bakalım. Evet. Geriye kaldı 2 tane, 3 tane. 1, 2, 3 tane boya. Onları da alayım. Zaten depoda var. Depoda var da bunları tamamdır. Bu tamam. Şimdi buradan şey yapacağız. Şunlardan 12 tane sipariş verelim. <clears throat> Bunu mecburen biz şey yapmamız lazım. Bu arka tarafı da açalım da tam olsun. Tamam, bence bu tamamdır. Kargo geldi mi? Geldi kargo. Gel baboş. Biz kargonun sorununu çözdük zaten. Sürekli takılma olayı vardı ya. Burada olmamız lazım. Onun için. Buraya 6 tane 6 tane düzelir. Bunu yükseltebiliyoruz mu acaba? Bilmiyorum ki. Tam bu şekil güzel işte. Bu 6 tane şey yaparız. Yeni bir park yerine inşa ediyoruz. Araçlar akın akın. Daha da büyüyoruz ha. Gittikçe iyi büyüyoruz. Tamam. Bak geliyor. Gundi. 2100 mü? 2200 puanda şey oluyor. Gel de insanların içinden geçme be.
Bunu kapatalım. Hırsız gelmesin. Herkes. Şu arkadan başlayayım ya. Sıkıntı olmasın diye. O arka tam kapanmıyor. He, anladım. Şimdi arkadaşlar seviye 5'te ne yapacağız? Bir bakalım. Tamamdır. Şimdi yeni bir sipariş verelim hemen. Belki çok olur ama yok, bu değil. Bundan 6 tane yeter. Hatta şu şeyden alacağım bu 10 tane falan. 3 tane. Aa, biz fazla mı şey yaptık? Neyse, sıkıntı değil, satarız geri. Biraz eksik puana gidiyor bence. Bunu sonra sileriz. O sıkıntı değil hiçbir zaman. Ben de bu işlerle uğraşıyorum işte. Onu, temizlikçiyi aldık. Gerçi bu biraz fazla oldu. Tamam. Şimdi bunları da ekleyince Tamamdır. Bakalım eklenecek başka bir şey var mı? Yok. Kamerayı yaptık zaten. Dün açar açmaz takmıştım. Şimdi arkadaşlar, lan ne oluyor? Dur. Tamamdır. Temizlikçiye yardım ettim. Evet arkadaşlar, şimdi binayı genişletelim. Ofisi. Ofise 8000 diyor. Seviye 2'ye. Bunu şimdilik alalım. Seviye 5 oldu. Evet. Biraz şeyler var. Bunlar bu şekilde. Tamam. Şöyle lamba falan ekleyebiliriz aslında buralara. 3, 4. Şu taraf. Buraya olsa olsa 4 2 tane. O diğer tarafta kaç tane lamba vardı? Onları da yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane oldu. Aslında gerçi orası açık değil komple. Açabiliriz aslında orayı da. Yeni yere. Yeni park alanına. Ama sadece açacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Yeni ofisi şey yaptık. Şuradan bir resim aldık. Tamam. Burayı açabilir, şey yapabiliriz.
Nerede kaldı? Burada bir boşluk var mı? Yok. Kaç tane lazım? 1 2 3 4 5 6 7 8 tane lazım. Bakalım inventerde şey var mı? Yok. Bunları satmayacağım ya, lazım olur. Seviye 5 olduk arkadaşlar. 7500'e açabilirim orayı. Ama işte orası biraz sıkıntılı. Bir de şu şeyi değiştireceğim ya. Şey kovacağım. Otomatik alacağım. Şunu alsam iyi parasını çıkarır diye düşünüyorum. Bunu çıkardım, bakalım ne oluyor. Tamam. Kardeş senin işine son verdik. İyi, 3 tane varmış. Tamamdır. Onu sattık. Onu getirdik, taktık. Evet. Bu şekil güzel oldu. Kardeş senin işine son verelim. O zaman. Şimdi ne yapıyorduk? Quart Porter.
Şu anda aktif. Otomatikten kaldırdım onu. Kardeş, Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Çok iyiydin ya. Şimdi yeni aslında o şeyi buraya taksaydım ya. Güzel olurdu. Belki ileriki zamanda lazım olurdu, bilmiyorum. Sattım onu, ama onu. Buraya bir şeyler yaparız. Neyse. Bu donuyor. Anladım. Bunun bir aktif hali yok bence. 6 tane şey almam lazım. Lamba. 2 tane de 4. Tamam. Bakalım geliyor mu? <clears throat> Güzel oldu ama şey büromuz.
I've got to keep an eye on business.
Keşke buraya isim de yazabilsek. Aslında isim yazabilsek güzel olur. Belki de yazılıyordur, ben bilmiyorum. 4 tanesi kaldı. Adam gitmekte ısrar mı ediyor, ne yapıyor anlamadım ki.
Bunları da 4 tane buraya da asalım. Tamamdır. Burası park alanı olacak. Bayağı şey var. Ne oldu lan? La kardeşim sen burada ne işin var? Toprağın altında ne işin var? Erkenden giriyorum. Şimdi buraya kaç tane lazım merak ettim. 3 tane var zaten elimizde. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle burayı yaptık. Güzel. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Biz buradayız, siz de burada olun. Hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.